Seni görmek çok güzeldi. Yani kısacık da olsa karşılaşmak çok güzeldi. Sen de İstanbul'a gel, olur mu?
Geleceğim.
O zaman görüşürüz.
Bir dakika ya. Ben niye seninle gelmiyorum? Bir gün kalırım sonra dönerim. Değil mi Tarık Usta?
Olmaz. Nazım Bey, siz cüzdanınızı kaybettiniz ya, kimliğiniz falan gitti. O yüzden siz uçağa binemezsiniz.
Sen benim kimlik işimi halletmedin mi? Sen de değil mi kimliğim?
Şey, idareden biraz zaman alır dediler.
O zaman şöyle yapalım. Madem ben gidemiyorum, sen kal.
Nasıl?
Burada kal. Benim ara ara boşluğum oluyor. Ama barajdan kasabaya inmek çok zor. Uzun mesafe. Eğer burada olursan her boşluğumda seni görürüm. Bolca vakit geçiririz. Yani madem iki gün buralardasın, direkt burada kal.
Burada seninle mi kalacağım?
Yok. Ben şantiyede kalırım. Yatakhanede. Sen burada kalırsın.
Rahatsızlık vermeyeyim.
Nehir, ben senin kalmanı istiyorum. Eğer sen de istiyorsan lütfen burada kal.
Tabii ki isterim. Ben buraya senin için geldim. Seni görmek için, seninle vakit geçirmek için. Zaten aldığım en zor karardı. Ama geldim işte. Eğer sana da rahatsızlık vermeyeceksem kalıyorum.
Olmaz.
Hı? Efendim?
Şey, olmaz. Çünkü e, as, aslında ben... Günaydın.
Günaydın.
Erken kalkmışsınız bugün.
Bu tatlı şey uyandırdı.
Ben size kahvaltılık bir şeyler getirdim. Evde bir şey yoktu. Şey yani yokmuş. Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Nazım nerede?
Şey, Nazım Bey şantiyede sabahladı. Erkenden baraja gitti. Benden rica etti size kahvaltılık bir şeyler getirmem için.
Teşekkür ederim. Aa, bu arada bana siz demenize gerek yok. Nehir diyebilirsiniz. Daha samimi oluyor.
Tamam. Nehir.
Peki ben de sana Tarık abi diyebilir miyim?
Tabii. Diyebilirsin. Acıkmış. Ben mamasını vereyim.
Ya merak ediyorum. Yani buraya gelmende hiç tipim etkili olmadı mı? Ya bence de dış güzellik önemli değil ama ya sonuçta seni gördüğüm zaman güzel olduğun için mutlu oldum.
Utandırma beni şimdi.
Utandığında daha güzel gözüküyorsun.
Ben de senin fotoğrafına çok baktım.
Yani bence de iç güzellik çok önemli ama ne bileyim düşünsene böyle kırklı yaşlarında saçı sakalı ağarmış. E, Tarık Usta gibi yani yüzünde yara olan biri falan olsaydım yine de gelir miydim?
Bilmem. Yani bir anda sorunca bilemedim. Nazım biz seninle dört aydır birbirimizi hiç görmeden yazıştık. Ben sadece o güzel kalpli adamı görmek için geldim.
Yemek için tekrar sağ ol Nehir.
Afiyet olsun.
Bir şey lazım olursa haber verirsin Nehir. İyi geceler.
E, Nazım, bir şey soracağım. Bu gece burada kalabilir misin?
Efendim?
Ya biliyorsun ben gök gürültüsünden, yağmurdan çok korkuyorum.
Bu diner birazdan ya, korkulacak bir şey değil.
Çok saçma biliyorum ama çocukluktan kalma bir şey işte. Kötü bir şey olacakmış gibi geliyor.
Hayda. Tarık Usta ne diyorsun? Nasıl yapalım bu işi?
Nazım Bey. Estağfurullah. Ne haddime.
Ama öyle bir şey varsa siz burada kalın. Tamam. Durumu idare ederim ben. Siz bu gece Nehir'le kalın.
Ta- tamam. Kalıyorum o zaman.
Teşekkür ederim Tarık abi, sağ ol.
Nermin ben geldim.
Seni seviyorum aşkım. Bir tanem. Merak etme, bu problemleri hallederiz. Sonra boşanma da ben. O hemen halleder. Tamam, hep beraber izlerdik. Seni seviyorum. Aşkım benim. Nermin. Aşkım.
Bin şuraya. Gidiyoruz.
Bak, yemin ederim göründüğü gibi değil. Hiçbir şey olmadı. Ya zaten sen kapının önündeydin. Gördün her şeyi.
Bin dedim. Git üstünü giy gel. Hadi.
Günaydın.
Bizim acil çıkmamız lazım. Ben bir hazırlanıp geliyorum.
Aceleniz yoksa kahvaltı hazırlayayım.
Sağ ol. Acelemiz var.
Şey, Nehir sen hazırlan o zaman. Ben öğleden sonra seni havaalanına bırakayım, olur mu?
Peki.
N- Nazım Bey. Şey biz sizinle konuşamadık. İnşaatın gövdesinde dolgulamayla ilgili ciddi bir sıkıntı varmış. Sizin burada kalıp onunla ilgilenmeniz gerekiyor. Nehir Hanım'ı götürün ben havaalanına. İsterseniz burada vedalaşın.
O zaman geldiğin için sağ ol Nehir. Görüşürüz.
Seni tanıdığım için çok mutluyum. Her şey için teşekkür ederim.
Ben de. Görüşürüz.
Seni kızı havaalanına götüreceğim. Sonra dönüp seni doğduğuna pişman edeceğim. Anladın mı beni?
Gidip kıza her şeyi anlatacağım. Senin nasıl bir ezik olduğunu öğrensin.
Hiçbir şey söylemeyeceksin Nehir'e. Anladın mı? Hiçbir şey söylemeyeceksin.
Her şeyi söyleyeceğim Nehir'e. Her şeyi.
Nazım! Ne söyleyeceksin bana?